Her zaman zor pişen sebzeden başlıyoruz kavurmaya. Şimdi şöyle kerevizi soymak biraz zor biliyorsunuz. Bunu her seferinde gösteriyorum. Kereviz herhangi bir sebze soyacağıyla soymak çok zor bir durum. O yüzden şöyle dışarıdan, yani yukarıdan aşağıya doğru dış kabuğunda şu şekilde inerek kerevizi soymak her zaman çok daha kolay. Böyle çok fazla kabuğundan gidiyormuş gibi hissediyorsunuz ama çok girintili çıkıntılı bir yüzey olduğu için aslında siz çok ince bir tabakada alsanız ikinci kere şu dibe giren kısımlar yüzünden kesmek durumunda kalıyorsunuz. Bizim çorbamız için yarım kereviz yeterli. Kerevizin sızla kararmaması için bu şekilde yarısını kullanacaksınız. Limonla ovduktan sonra buzdolabı poşetiyle buzluğa atarsanız daha sonra geri kalanını da kullanabilirsiniz. Hep kereviz sapı kullanmak yerine kerevizin kendisi de yemeklere ve çorbalara çok yakışıyor. O yüzden kendi olduğu zaman kök kısmını da böyle küçük küçük küpler halinde doğrayarak yemeklerinize katabilirsiniz. Herhangi bir karbonhidrat kullanmayacağım. Şimdi kereviz kararmasın diye hemen ocağın altını yakıyorum. Biraz zeytinyağı kullanacağım. Şimdi kerevizleri tencereye atmakla başlayalım. Kerevizin hemen arkasından havuçları soyacağım. Havucu da yine aynı şekilde küp küp doğramak için dilimlere ayırıyorum önce. Kerevizin kokusu çıkmaya başladı bile. Şimdi havuç rengini de veriyor. Bakın hemen turunculaştı bile. Artık patatese geçebiliriz. Blender'dan geçirmeyip sebzeleri taneli bir şekilde kullanacağım için bu çorbada o yüzden hepsini aynı şekilde doğramaya çalışıyorum. Eğer püre haline ya da blender'dan geçirmiş hale getireceksiniz, ne şekilde doğradığınızın çok fazla önemi olmuyor. Ama bu şekilde taneli kullanacaksak mümkün oldukça hepsini aynı şekilde doğrayın ki kaşığa hepsi birer birer geldiğinde hem eşit gözüksünler hem de çok daha şık oluyor. Patatesi de doğradıkça atıyorum.
Şimdi hem renk versin hem de biberin de biraz sotelenmiş hali çok daha lezzet katsın istiyorum. O yüzden kapya biber doğrayacağım. Yeşil dolmalık biber ya da sarı Kaliforniya biber olarak satılan biberlerden de katabilirsiniz. Ama bu kapya biberin kattığı tatlılık çok hoşuma gidiyor yemeklerde. Özellikle salça ya da domates kullanmayacaksak genelde kapya biberle renk ve lezzet veririz yemeklere biz. Ben biberi de içine atıyorum. Devam ediyorum. Kabağı soymayacağım. Kabağı güzelce fırçayla yıkadık. Çok temiz olduğuna inandığınız zaman kabuğunu soymanıza hiç gerek yok. Tam tersi bu kabuk hem güzel bir yeşil renk katıyor hem de kabağı daha diri tutuyor. Ortasındaki çok çekirdekli kısmı almayacağım. Bunun için şöyle kenarlarından kesiyorum. Ve bütün kabağın suyunu, yemeğin tadını ve lezzetini değiştirecek olan şey aslında şu ortadaki çekirdekli kısmı. O kısmı kullanmayacağım. Kısımla mücver yapabilir ya da yumurtanızı rendeleyebilirsiniz. Yumurtaya çok yakışıyor kabak. Şimdi doğradığım kabağı da içine atıyorum. Şimdi bu aşamada tavuk suyunda tuz var. O yüzden çok fazla tuz katmayacağım. Biraz pul biber, biraz da karabiber ilave ediyorum. Artık tavuk suyunu ekliyorum. Sebzeler burada kaynamaya ve yumuşamaya başlasınlar. Birazdan tavukları ditip içine atacağım. Tavuk etiyle beraber kaynadıktan sonra da son olarak pazı yaprakları. Maydanoz, dereotu, pazı, ıspanak, hangi yeşilliği katarsanız katın tüm çorbalara ve yemeklere son anda ilave ediyoruz ki daha yeşil ve diri diri kalsınlar. Şimdi katarsam tamamen eriyip kaybolacak ve hiçbir vitamini, sebzenin hiçbir görüntüsü çorbaya geçmemiş olacak. Şimdi artık tavuğu didikleyelim. Çorbaya son olarak bir de limon ilave edeceğim. Limon suyuyla tavuk suyu birbirine çok yakışıyor. Arzu ederseniz servis zamanında, yani çorbayı içerken de isteyen istediği kadar limonunu ekleyebilir ama hafif ekşili bir çorba olsun istedim. Hiçbir terbiye yapmayacağım. Sadece limonun kendi haliyle son anda sıkıp çorbanın içine ilave edeceğim. Şimdi bu didiklediğim tavuk etlerini çorbaya ilave ediyorum.
Biraz da normal su ilave edeceğim. Kaynamış bir şekilde. Konsirme dediğimiz, yani terbiyesiz duru halde sadece tanelerin içinde olduğu duru bir çorba hazırladığımız için çok fazla su katmıyoruz. Burada aslında yoğun, bol sebzeli ve bol sulu bir yemekmiş gibi oluyor. O yüzden çok fazla su ilave etmeyeceğim duru bir çorba olduğundan. Bu ayar bu çorba için oldukça ideal. Bu arada biz pazıları doğrayalım. Pazıların yaprak kısımlarını kullanıyorum. Saplarını zaten ayırmıştım ama şu orta gövdelerindeki sert kısmı da şöyle çekerek çıkarmak istiyorum ki sadece ince ince yaprakları yumuşacık çorbanın üzerinde kalsınlar. Çok uzun uzun olmasını bir kez daha ortadan bölüyorum. Çorba kaynamaya başladı. Çok fazla haşlamayın. Sebzeler çok dağıldığı zaman da yine püre haline dönüşmüş oluyor. Son olarak pazı yapraklarını doğradık. Onları da içine ilave ediyorum. Bir 5 dakika kadar da böyle birlikte kaynayacaklar. Çorbanın altını kapatıyorum. Altını kapattıktan sonra limon suyu ilave edeceğim demiştim. Şöyle sıktığım bir limonun suyunu çorbaya katıp karıştırıyorum. Bu soğuk havalarda mis gibi şifalı tavuk suyuyla, tavuk etiyle, bol sebzeli yaptığımız enfes çorbalardan biri. Bakın pazıyı son anda koyduğum için yemyeşil kaldı. Daha önceden koysam hem kayboluyor hem de sararmaya başlıyor. O yüzden şu hali oldukça lezzetli. Bir parça da tavuk eti bırakalım üzerine. Pişirirken katmıştım ama yerken de üzerine ben bol karabiberle yemeyi ve servis etmeyi çok seviyorum.